Aziz vatandaşlarım, değerli medya mensupları, altı Şubat'tan beri büyük bir afetin sonuçlarına karşı mücadele veriyoruz. Bu mücadelede milletimizin desteği her yönüyle bizimledir. Devletimizin tüm imkanları buradadır. Bütün birimlerimiz hizmet için seferber, görev bilinci ile gece gündüz uyanık, gönüllülerin çabası ise tarihe geçecek bir sayfa. Milletçe omuz omuza yürüttüğümüz bu süreçte en büyük gayretimiz bir an evvel tüm yaralarımızı sarmak ve afetten etkilenen kardeşlerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayarak bir an önce hayatın olağan akışına dönmek içindir. Bunun kolay olmadığının hepimiz farkındayız. Ancak durmadan, dinlenmeden gayret edeceğiz. Her bir vatandaşımızın acısını gün be gün hafifletebilmek için gerekenin yapıldığından emin olacağız. Aksi takdirde bu hayat yerine getirilmemiş bir görev sebebiyle hepimiz için buruktur. Çünkü devlet halkının sağlığından, saadetinden mesuldür. Kıymetli vatandaşlarım, deprem bölgesinde koruyucu ve temel sağlık hizmetlerinin hakkıyla sürdürülmesi için tüm gücümüzle çalışıyoruz. bin altmış dört aile sağlığı merkezimizi faal hale getirmiş durumdayız. Çadır kent, konteyner kent gibi toplu yaşam merkezlerinde yüz yetmiş altı birinci basamak sağlık ünitesi hizmete alındı. kırk beş günde dört milyon sekiz yüz bin kişiye sağlık hizmeti sunuldu. Yerleşik sağlık hizmeti imkanı bulunmayan yerlere sunulan mobil hizmet ziyaret sayısı ise yirmi dört bin beş yüzü geçti. Bu kapsamda yedi yüz seksen binden fazla kişinin ayağına gidildi. Afetin ilk gününden bugüne bölgede yirmi üç bin altı yüz yetmiş sekiz bebek doğdu. Bu zor günlerde dünyaya gözlerini açan bebeklerimizin yeni doğan taramaları, aşıları büyük bir ciddiyetle takip edilmektedir. Aşılama düzeyimiz yüzde doksan sekiz doksan dokuz seviyelerindedir. Bu oranın afet bölgesi dışındaki bölgelerimizden daha yüksek olduğunu ifade etmek isterim. Aziz vatandaşlarım, depremler sonrasında hangi ülkede olursa olsun gündeme gelme ihtimali olan konulardan biri de salgın hastalıklardır. Yeni kurulan toplu yaşam alanlarında salgın riski muhtemel ancak önlenebilecek bir durumdur.
Bu bakımdan ilk günlerden itibaren halk sağlığı konusunda önemli tedbirler aldık ve almaya devam ediyoruz. Depremden hemen sonra çalışmalara başlayan deprem sonrası Halk Sağlığı Komisyonumuz son toplantısını iki gün önce gerçekleştirdi. Bölgeden alınan verilerin titizlikle incelendiğini, tedbirlerin merkezi olarak planlandığını ifade etmek isterim. Salgın hastalık olduğu şeklinde bir tespitin ancak ve ancak belirli kriterlerle yapılabileceği kesinlikle unutulmamalıdır. Salgından ne zaman bahsedilebilir? Belirli bir yerde, belirli bir zamanda beklenen vaka sayısından daha fazla vaka görülmesi veya daha önce ülkede görülmemiş olan bir hastalığa dair vakaların görülmesi ya da uluslararası sağlık tehdidi olarak kabul edilen bir hastalığa dair vaka görülmesi halinde salgından ancak bahsedilebilir. Bilindiği gibi bölgedeki tüm illerimizden düzenli olarak numune alınıyor. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinden itibaren incelenen ve farklı zamanlarda ishal şikayetiyle başvuran hastalardan alınan numunelerde norovirüs, E. coli, Campylobacter, rotavirüs ve adenovirüs gibi etkenler tespit edilmiştir. Bu etkenler salgın tanımına uyacak şekilde belirli bir yerde, belirli bir zaman aralığında vaka kümelenmesi şeklinde ve beklenenden fazla sayıda değildir. Bir kez daha söylüyorum. Elimizde salgın tanımıyla örtüşen, ona işaret eden veri kesinlikle yoktur. Dolayısıyla açıkça ifade etmek isterim ki deprem felaketini yaşamış illerimizin hiçbirisinde şu ana kadar herhangi bir salgın söz konusu değildir. Kıymetli vatandaşlarım, halk sağlığının korunmasına yönelik en önemli konu içme suyunun güvenilirliğidir. İçme suyu, sularının güvenle kullanılabilir hale gelmesi temel önceliklerimizdendir. Bu bakımdan su analizlerini düzenli olarak devam ediyoruz. Adıyaman'da şebeke suyunun halen içme suyu olarak kullanılması uygun değildir. Yapılan iki bin yüz yetmiş altı su analizinden dört yüz seksen biri uygunsuz sonuç vermiştir. Hatay'da Antakya, Defne, İskenderun, Samandağ ve Kırıkhan ilçelerimizde şebeke suyunun içme suyu olarak kullanılması uygun değildir.
Hatay'da yapılan üç bin sekiz yüz altmış bir su analizinin beş yüz on yedisi uygun görülmemiştir. Şanlıurfa'da ise Merkez Haliliye, Eyüpiye ve Karaköprü'de şebeke suyu içme suyu olarak kullanılmamalıdır. Yapılan altı bin otuz iki analizin yüz yirmisi uygunsuz bulunmuştur. Şebeke suyunun içme suyu olarak kullanılmasından lütfen kaçınalım. Bu konuda tekrar uyarıda bulunmak istiyorum. Şebeke suyunun içme suyu olarak kullanılması için valilik ve kaymakamlıkların duyurularına uygun hareket edilmelidir. Risk almayalım, birbirimizi riske davet etmeyelim. Kıymetli vatandaşlarım, değerli medya mensupları, yaşadığımız felaketin sebep olduğu yıkım bir takım acil tedbirlerin uygulamaya konmasını, önceden aldığımız kararları hayata geçirmemizin elzem olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu bakımdan başta Ankara ve İstanbul olmak üzere bütün illerimizde geçmişten miras aldığımız hastanelerimizin dayanıklılık kontrollerini yaptırmaya ve tedbirleri uygulamaya devam ediyoruz. Ankara'da daha önce riskli durumları gündeme gelen ve kadrosunu kısmen seyret, seyrettiğimiz Doktor Sami Ulus Çocuk Hastalıkları Hastanesi ile Dışkapı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni tahliye ediyoruz. Sami Ulus'un yerine yapılacak üç yüz yataklı, Dışkapı'nın yerine yapılacak altı yüz yataklı yeni hastaneleriyle birlikte Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yanına inşa edeceğimiz altı yüz yataklı hastane projelerimiz tamamlandı. yirmi sekiz Nisan'da, yani bir ay sonra yapım ihaleleri gerçekleştirilecek. İstanbul'da İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'ya bağlı Haseki Kardiyoloji Enstitüsü, Samatya'daki İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanemizde ayrılan mekanda hizmet vermeye devam edecektir. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin sağlık hizmet faaliyetini güvence altına alacak şekilde Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi kullanılacaktır. Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin B ve C bloklarındaki kadın hastalıkları ile kadın hastalıkları ve doğum ile çocuk sağlığı ve hastalıkları klinikleri tahliye edilecek. Bahçelievler Devlet Hastanesi ve İstanbul Fizik Tedavi Hastanesi'ne taşınacaktır.
Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin B ve C bloklarında halihazırda yürütülmekte olan hizmetler aynı kampüste bulunan Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Profesör Doktor Asaf Ataseven ek binası ile Sultanbeyli Devlet Hastanesi'nde sürdürülecektir. İstanbul Beyoğlu Göz Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ihtiyacını karşılamak için Gümüşsuyu ek binasında ilave kapasite oluşturulacaktır. Aziz vatandaşlarım, yarından itibaren mübarek Ramazan ayını idrak edeceğiz. Allah'ın yardım ve merhametinin en yüksek olduğu bu güzel ayın hepimize sıhhat ve afiyet getirmesini temenni ederim. Bütün vatandaşlarımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum. Bu mübarek ayda bizlere düşen daha büyük gayret ve çalışma ile afet bölgesini kederden, üzüntüden daha fazla arındırılmış bir bayram ve geleceğe hazırlamaktır. Hepinize hayırlı bir Ramazan diliyor, saygılar sunuyorum.